Falan yazıyor ya bildirim. Onun hepsini çekeceğim. Sonra ne yapacağım? Bağışlayacağım. Bağışlayacağım. Benim ne parada gözüm ne bir şey. Ben o ara verdiğim süreçte Bursa'ya gidip gerçekten <clears throat> her şeyi bırakmayı düşündüm. Ama dedim ki beni bu kadar seven bir ailem var. Bunu bırakamam. Bunu yapamam. Sizler yüzünden neden böyle bırakayım ki bir anda? Siz iğrençsiniz. Siz değil, pardon. Sen iğrençsin. Neden bunu bana yaptın? Neden? Neden bunu bana yaptın? Birkaç olay daha var. Hatta birkaç olay değil arkadaşlar. Pardon. 10 olay daha var. Hem de kanıtlı bir şekilde. Ben size sağa sola bakarak cevap vermem. Kanıtlı bir şekilde birkaç olay daha... Bak birkaç diyorum hala. 10-15 pardon. 10-15 olay daha var. Bunların hepsini size kanıtlı bir şekilde anlatırım. Hiç sıkıntı yok. Sen kendinden eminsen, adamsan çıkarsın. Böyleydi, böyle, böyleydi dersin. Çünkü buradaki insanların öyle bir gözünü boyamışsın ki her şeyine inanıyor.